Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kozmik Tahribat. Ee, bugün Minecraft yapı yapıyoruz ve bir dünya belirledim. Şurada bir sıkıntı oldu. Dünya belirledim. Bu dünyada yapılar yapacağım. Hızlıca şey yapacağım ve ilk yap yapım ev olacak. Şöyle klasik güzelinden bir ev yapmayı düşünüyorum. Şu anda onun için malzemeleri alıyorum. Ee, biraz da hızlı olmaya çalışacağım. Şunu alalım. Öncelikle arkadaşlar evin bir temelini atarım değil mi? Ee, tek katlı bir ev yapacağım. Ama arkadaş e, bu video yadır ya. İki katlı olur be, evet. İki katlı yaparız biz. Çok güzel yapılar yapacağım şimdi birazdan. Yapı yapmayı da az çok biliyorum yani. Çok da kötü değilim. Oh, yanlış yeri kırdık. Ama birden yapmak da biraz zor ya. Söyleyeyim yani. Ama birden parmağımla bastığım için onu göremiyorum. Düzelteceğim sonradan yaptığım şeyleri. Merak etmeyin. Her şeyi düzelteceğim. Ee, bir de merdiven mi yapsam, asansör mü yapsam, asansör şeyi mi yapsam? Tam bir asansör yapmak istiyorum ya. Evet, üstünü kapatalım şöyle. Ama durun, ben üstüne çok güzel bir ayar çekeceğim. Üstünü çok güzel yapacağım, siz merak etmeyin. Mükemmel olacak üstü. İyi ya, yanlış yaptık. Bazen kafa karışabiliyor. İlk defa sinir oldum.
Bir de çatıdan <laughs> bir şey yapıyorum ama çatı yapma konusunda pek iyi değilim. Şöyle. Ev mini bir ev olacak. Şimdi üç dakika geçmiş bir video. Çok hızlanmam lazım artık. Çünkü videonun çok uzun olmaması lazım. Bir dakika, şu anda iyi. Video hakkında çok bilgim olmadığı için yani çok bazı şeyleri falan yapamıyorum. Kusura bakmayın. Ev biraz yamuk oldu ama yapacak da bir şey yok. Geometrim biraz kötü. İlk defa yapı videosu çektiğim için olabilir. Şöyle yapsak düzelir mi? Ha yok, düzelmiyor. Düzelmiyor. O zaman tek kapılı yapalım diyeceğim. Çok vakit kaybettik burada. Evet diyeceğim. Neyse ya, çok da artık şunu da koyarım da. <laughs> Sinir oluyorum şu geometrim. Neyse. Ee, önce şöyle bir meşale. Ee, hmm, ne yapsak? Şöyle. Çok uzun sürmesini istemediğim için hızlı yapıyorum yani. Yoksa daha güzel yapacağım. Durmuyor. Dur da ben bir üst katı hazırlayayım. Şimdi şöyle hesaplasak. Ben de şey yapayım, durun. Dış, önce dışarıyı yapayım, sonra içi hallederiz. Ee, Tamam. Yani güzel gözüküyor. <laughs> İğrenç oldu. Neyse. Geçebilirsem. İlk kata. Evet. Fırın. Sandık. Crafting table. Ça- yani eşya yapma masası. Yanlış şey koyduk. koyduk. Ve çıkmıyor. Aslında ismi yazınca çıkmıyor. Neden hiçbir fikrim yok. Böyle arayacağız bir saat. Çok körüm ya. Kesin geçtik de görmedim. Adı buradaydı. Evet. İskele. Şöyle şuraya. Bakalım yeter mi? Şöyle çıkacağız. İlerleyen zamanlarda daha güzelini de yapacağım. Yani şu anda nedense adam akıllı yapamadım. Böyle çıkıyoruz. Şöyle yatak. Cam göbeği rengi nedense çok seviyorum ya. Ee, aklıma geldi şimdi. Ee, hızlı yapmam lazım. Nerede? Burada. Şor. Evet.
Ee, nasıl oluyordu? Şimdi bir hatırlamam lazım onu. Ya dur. Ee, böyle desek. Hatırladım galiba. İnşallah doğru hatırlamışımdır. Bu değil. Bu. Bu muydu? Galiba buydu. Ee, fıçı. Evet. Evet. Böyle. Küçük bir detay yani. Güzel oluyor. Hoşuma gidiyor benim. Biraz kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Şuraya koyacağız. Ee, ondan sonra ee, burada bir şey kalmadı. Üst kata çıkalım. Hmm, son dokunuşları yapacağım birazdan. E bu şimdi siyah yün. Siyah yün. Şalterimiz var. Bir ne lazımdı? Ne lazımdı? Heh. Buldum. Evet. Şuraya kendime böyle özel bir yer. Çok güzel olmaz mı ya? Tabii. Ev biraz sıkışık olduğu için biraz kötü oldu ya. Yanlış yaptık. Bilgisayar. Bilgisayar yaptık buraya da. Küçük bir detay yani, çok yormasa da buraya da bir kıyafetli gardırobu. E, o nasıl yapılıyordu? Hemen bir hatırlamam lazım. Şöyle. Bir de e, fıçı gerekiyordu. Evet, hatırladım.
Evet, fırça tamam. Şöyle yapsak daha güzel olacak. Tahtaya attık. Hmm. Şöyle ee, şöyle koyacağız. Açtık yanlışlıkla. Yok, olmadı. Hadi. Oh. <laughs> Nasıl yapacağız bunu? Yes. Böyle kıyafet, kıyafet falan koyarsınız. Açacaksınız, yapacaksınız. Güzel ya, hoş. Bir te tazeleyelim, kafam karışıyor bayağı. Ondan sonra bir şey. Ee, şunları kıralım. Ee, bir balkon. Üf be. Yeter. Balkon küçük. Kapı yok. <laughs> Bu kadar. Minimum bir ev. Şimdi evi gezelim. Böyle bir ev ne denir ya? <laughs> Nasıl şey olacağını unuttum. Bir yerde görmüştüm. Ondan sonra giriyoruz eve. Burada bir san- fırınımız, sandığımız, crafting table'ımız ve buzdolabımız var. İkinci kata çıkıyor. İkinci katta gardırobumuz, yatağımız, bilgisayarımız ve balkonumuz var. Bu kadar. <laughs> Bence güzel. Dıştan bakarım. Dıştan da gideri var gibi yani. Bence güzel. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.